Yeni bir videodan herkese merhaba arkadaşlar. Geçen videodan biliyorsunuz en son Gazipaşa'daydım, Alanya'da. Burada arabayla kamp yapmıştım. Şimdi kamp yaptığım yerin yan tarafında bir ağaç altı buldum, gölgelik. Burada bir kahvaltı yapacağım. Gazipaşa'da gezilecek yerler varsa bir antik kent var herhalde. Orayı da gezeceğim. Buradan Alanya'ya geçmeyi düşünüyorum. Şimdi kahvaltı yapalım. Manzaramı da size şöyle göstereyim. Şimdi kahvaltımı yaptım çok şükür. Koru Doğal Havuzlar diye bir yere geldim Gazipaşa'da. Birazdan şu tarafa gideceğiz. Burada doğal havuzlar oluşmuş kayalıklardan. Buraları gezeceğiz. Burada da karavancı abiler var. Benim yavru da büyüyünce karavan olacak. Çekme karavan ve motokaravan. Sahil bu şekilde. Karavancı abilerle biraz muhabbet ettik. Onlar da böyle 11 aydır falan buradalarmış pandemiden dolayı. Biraz muhabbet ettik. Buralar güzelmiş, sakin, kafa dinlemelik yer. Eğer kamp, karavan istiyorsanız Koru Doğal Havuz Gazipaşa'da. Güzel, sessiz, sakin bir mekan. Ben de beğendim. Gerçekten tam bir doğal havuz. Suyun rengi de muazzam. Evet, Mertcan da son hazırlıklarını yapıyor. Mertcan burada hobi balıkçılığı yapıyor. Yani kendi yiyeceği balıkları yakalıyor dalış yaparak. Biraz muhabbet ettik, iyi bir arkadaş. Rastgele Mertcan, rastgele. Görüşürüz. <laughs>
Balıklama mı gireceksin?
Ha?
E yok abi yok, değer değer. Baksana taşlar görünüyor ya.
Siz böyle mi giriyorsunuz? Ben şöyle giriyorum ha.
Ya olsun, sen yine de riske atma. Öyle ha.
Eşofman açıldı.
<laughs>
Hadi bakayım.
Ya adına reis. Evet, şimdi Latope Tepesi'ne geldim. Latope Tepesi Gazipaşa ile Alanya arasında bir yerde. Tabii ben buraya bir 3 saat önce falan geldim de hamak kurdum, uyumuşum. Bayağı yorgundum gece tam uyumadığım için. Şöyle Latope Tepesi tarihi mekanla denizin buluştuğu bir yer. Suyu da bayağı iyi. İnsanlar da burada oturuyor. Biraz keşfe çıkalım. Şimdi burada da bir mağara gibi bir şey var. O mağaranın içinde deniz var, yüzebiliyorlar. Şöyle gelene kadar o kadar orman yangını gördüm ki. Yani çok büyük alanlar kaybolmuş. İnşallah geri kendine gelir. Doğa kendine bir şekilde toparlar. Ama şöyle orman yangınının bittiği hemen yanında daha yeni atılmış cam şişeleri gördüm. Yani şimdi buraya geldim, çekmiyorum görüntüleri de sizin de mideniz bulanmasın diye. Abi yediğimiz içtiğimiz her şeyi dışarı atmak zorunda mıyız? Yani bu bir zorunluluk mu ya? Gerçekten utanç verici görüntü ya. Turistler falan da buraya geliyor. Hani ne diyeceğimi bilemiyorum. Gerçekten bu konuda daha çok gerideyiz ya. Çok yol almamız gereken şeyler var. Her yerde çöp var arkadaşlar. İnsanın ulaşamayacağı yerde bile çöpümüz var ya. İnsanoğlunun gidemeyeceği yerde çöpümüz var. Neyse, gezimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Mağaranın görüntüsü. Güzel yer. Yolunuz düşerse uğrayın. Ama lütfen nerede olursanız olun, nereye giderseniz gidin, çöpünüz varsa yanınızda en ufak çöp dahi yanınızda götürün giderken. Bence bu bir insanlık görevi.
Evet, arabayla kamp serimin ikinci gecesi. Bulunduğum yer Alanya Kalesi. Manzaram Alanya. İçime sinen güzel bir yer burası. Hem ağaç altı, güneş de gelmeyecek, hem de sesten uzak bir yerdeyim. Şimdi içini yapmaya devam ediyorum arabanın. Haydi içini yapalım. Manzaram da bu. Evet, günaydın. Güzel bir günden merhaba. Burada da mezarlar var. Herhalde mezar. Evet, kaleyi dolaştım. Güzel görülmesi gereken bir yer. Bir şehri zaten gezmenin en güzel yollarından biri orayı tepeden görmek. Tepeden gördüğünüz zaman gezdiğiniz yeri daha iyi anlıyorsunuz. Şeyi çok merak ediyorum. Buraya arabayla bayağı zorludur. Çok dik rampaları var. Bayağı yorucu bir şekilde çıktı araba. O zaman insanları buraya taşı, harcı, bu ekipmanları buraya ne zorluklarla çıkarmışlardır acaba ya? Nasıl bir azim. Bir de ne kadar güzel dizayn etmişler. Bak orada hala çalışmalar var.
Evet, şimdi Alanya Kalesi'nden çıktım. Damlataş Mağarası'na doğru gidiyorum ama önce bir yerde bir kahvaltı yapmam lazım. Sabah kahvaltı yapmadan geldim buraya. Sıcakta tepede biraz dinleyeyim. Ondan sonra Damlataş Mağarası karşısında da müze varmış. Orayı da gezeriz. Alanya'da birkaç tane daha gezilecek nokta var. Alanya gezimizi böyle tamamlarız. Devam. Ne haber? Alanya Müzesi'nden çıktım. Ufak tatlı bir müze. Size de göstermeye çalıştım içerisindeki envanterleri. Bu şekilde de dışarıda gezebileceğiniz bir yer var. Buradan Damlataş Mağarası'na geçiyorum. Zaten müzenin karşısında. Hadi Damlataş'a geçelim.
Evet, Damlataş Mağarası'ndayım. Giriş 12 lira, öğrenci 6 lira. Müze kart geçerli değil. Bilginiz olsun. Bir önceki videoda gittiğim Gilindere mağarasına da benziyor. Ama bunun dik sarkıtları daha sık. Şöyle göstereyim. Binlerce sarkıt var. Buraya kadarmış. Evet, mağara bu kadar. Mağara o benim bir önceki gittiğim videodaki kadar büyük bir mağara değil. Hatta onun %2'lik kısmı falandır herhalde. Çok ufak. Astım hastalığına iyi geliyor diyorlar. Nemden dolayı herhalde. Bir de burada liman yapımında taş ocağı varmış. Onu yapmak için buradan taş almaları için deldiklerinde bulmuşlar tesadüfen. Güzel ama böyle astım rahatsızlığınız falan yoksa, inanmıyorsanız öyle abartılacak bir şey yok yani, öyle söyleyeyim. Bu videoluk bu kadar. Üçüncü videoda Manavgat, Antalya tarafından devam edeceğim. Ve arkadaşlarım da geliyor, yoldalar onlar da. Bayağı eğlenceli olacak onlarla da. Diğer videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.